Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde zarf, diğer adıyla belirteç konusuna geçeceğiz. Tabii kanala geçmeden önce abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Çok fazla sözü uzatmadan hemen konuya geçiyorum. Fiillerden, fiilimsilerden, sıfatlardan veya kendiyle aynı görevdeki kelimelerden yani zarflardan önce gelerek onların özelliklerini, zamanını, yönünü, miktarını belirten sözcüklere zarf denir. Evet, sıfat dediğimiz zaman isimleri niteliyordu. Zamir dediğimiz zaman ismin yerine geçiyordu. Zarflar ise fiilleri, fiilimsileri niteliyor. Aynı zamanda sıfatlardan ve kendiyle aynı görevdeki kelimelerden önce gelerek zarfları da belirtiyor gençler. Zarflar fiillerin, fiilimsilerin, sıfatın ve kendi türünün halini, durumunu anlatır. Gittikleri, yöneldikleri yeri, yönü işaret eder. Onların yaptığı şeylerin zamanını söyler. Onları miktar bakımından belirtir ve bütün bunları soru şeklinde onlara sorabilir. O zaman burada soru kalıpları bizim için çok önemli. Soruyu doğru yere sorduğumuzda zarfı çok net bir şekilde bulabiliriz. O halde bizim de zarfları bu ilişkiler bakımından beşe ayırmamız mümkündür. Hemen bakalım o beş tane zarf çeşidimiz nelermiş? Zarflar ve çeşitli zarflar hangileriymiş bir bakalım. Durum zarfı, zaman zarfı, miktar zarfı, yer yön zarfı ve soru zarfı olmak üzere beş grupta inceleniyor. Birincisi durum zarfları. Yapılan her bir hareketin yapılış şekli, tarzı, hali, vaziyeti vardır. Durum zarfları bu hareketlerin yani fiillerin nasıl yapıldığını gösteren zarflardır. Fiillere ve fiilimsilere sorulan nasıl, niye, neden, niçin sorularından uygun olanına cevap verirler. Cümlede fiilleri, fiilimsileri bazen nitelik anlamının yanında kesinlik, olasılık, yineleme ve sebep anlamlarında da belirtebilir. Yani anlam bakımından da bizim karşımıza soru olarak çıkabilir. Bunları defterinize doğru çiziniz dediğimiz zaman nasıl çiziniz şeklinde bir soru yönelttiğimizde doğru cevabını alıyoruz. Onlara insanca davranalım. Nasıl davranalım? İnsanca şeklinde bir cevap alıyoruz. O bu çalışmasıyla sınavı mutlaka kazanır. Ha, burada mutlaka dediği zaman bir kesinlik anlamı da söz konusu. Oraya asla gitmeyeceğim. Asla dediği zaman yine bir kesinlik anlamı da söz konusu. Annesi belki yarın bize de gelir. Hmm, belki dediğimizde olasılık anlamı katıyor. Yaşlı adam bakımsızlıktan öldü. Niçin öldü? Bakımsızlıktan. Arkadaşlarına küstüğünden sokağa çıkmıyor. Neden çıkmıyor diye sorduğumuzda arkadaşlarına küstüğünden cevabını alıyoruz. Hızlı okuyarak kitabı bir günde bitirdi. Nasıl okuyarak? E, hızlı. Hızlı kelimesini bu şekilde ele alıyoruz. Konuşma eyleminin nasıl olduğunu gösteren bu kelimeler durum zarfı olarak görev yaparlar. Dikkat ederseniz fiile sorduğumuz nasıl sorusuna da cevap verirler. Nasıl konuşurum? Hızlı. Nasıl konuşurum? Yavaş. Nasıl konuşurum? Akıcı. Nasıl konuşurum? İçten. Nasıl konuşurum? Alaycı. Nasıl konuşurum? Dikkatli şeklinde bize cevapları veriyor.
Şöyle devam ettiğimiz zaman diğer zarf çeşidimiz zaman zarfı. Yaptığımız eylemlerin, hareketlerin yapılma zamanını gösteren sözcükler zaman zarfı olarak adlandırılır. Zaman zarfları fiillere ve fiilimsilere sorduğumuz ne zaman sorusuna karşılık verirler. Şöyle bir örneklere bakalım. Sabahları binlerce kuş birden öter. Ne zaman öter? E sabahları. Beni yarın mutlaka aramalısın. Ne zaman arama- aramalı? Yarın. Dün koşup oynayan çocuk bugün hastalandı. Burada iki tane cümlemiz var. İki tane daha doğrusu zarfımız var. Koşup oynayan çocuk. Ne zaman koşup oynayan çocuk? Dün. E burada ne yaptık? Fiilimsiye sorduk. Ne zaman hastalandı? E bugün. Burada ne yaptık? Yükleme sorduk. Yazın köye gideriz. Ne zaman gideriz? E yazın. Akşamları mangal yakarız. Ne zaman yakarız? Akşamları. Bu işi gece yapmak yorucu olur. Ne zaman yapmak? Gece. Ne yaptık? Fiilimsiye sorduk. Gündüz vakti hallederiz. Ne zaman hallederiz? Gündüz vakti. Diyelim ve diğer zarf çeşidimiz olan yer yön zarfına bakalım. Fiilleri ve fiilimsileri yer yön anlamlarıyla belirten, onların yöneldikleri yeri yönü gösteren kelimelerdir. Ek almadan kullanılan yer yön zarfları sınırlı sayıdadır. Bunlar içeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri en sık kullanılan yer yön zarflarıdır. Yer yön zarflarında dikkat etmemiz gereken tek bir husus var. Ve en önemli hususlardan, en önemli noktalardan bir tanesi. Yer yön zarfları ek almaz. Eğer ek alırlarsa o zaman isme dönerler. Bakalım. Burada da zaten not şeklinde var. Bilmemiz gereken en önemli şey bu kelimelerin hiçbir çekim eki almamış halde bulunuyor olmasıdır. Eğer çekim eklerinden birini alırsa bunlar zarf değil, isim olurlar. Fiillere ve fiilimsilere sorulan nereye sorusuna cevap verirler. Cümlede mutlaka fiili veya fiilimsiyi yön bakımından belirtmesi gerekir. Örnekler. İçeri girdi ve elindeki çiçeği annesine uzattı. Burada girdi cümlesine bir <clears throat> girdi yüklemine gir, soru yöneltelim. Nereye sorusunu soralım. Nereye girdi? İçeri. Ne yaptı? Yer yön zarfı olarak kaldı. İçeri girip herkese bağırdı. Ha, burada girip dediğimiz zaman fiilimsi oluyor. Fiilimsiye soru yöneltiyoruz. Nereye girip? İçeri. E yine yer yön zarfı. Sürekli evdesin, biraz dışarı çık. Çık burada yüklememiz. Nereye çık? Dışarı. Burada da yer yön zarfı. Dışarı çıkacak hali kalmamıştı. Çıkacak burada fiilimsi olarak kullanılmış. Sıfat fiil olarak kullanılmış. Nereye çıkacak? Dışarı şeklinde cevabı bize veriyor. Şimdi yer yön zarfıyla karıştırmamamız gereken örneklere bir bakalım. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor dediğimizde burada ek aldığı için zarf değil isim şeklinde karşımıza çıkıyor. Aşağı ineceğim. İstediğim bir şey varsa alayım. İneceğim fiil. Nereye ineceğim? Aşağı. Burada yer yön zarfı. Aşağı gelip bana yardım eder misin? Nereye gelip? Aşağı. E burada da yer yön zarfı. Elindekileri yukarı at. Boşuna merdiven çıkma. Nereye at? E yukarı. Burada da yer yön zarfı. Yukarı atmak için bütün gücünü kullanmalısın. Atmak burada fiilimsi. Nereye atmak ve yukarı atmak burada da yer yön zarfı. Park etmek için önce ileri git, sonra direksiyonu kır. Nereye git? İleri. Nereye kır?
Orada cevap yok. Nereye git ileri cevabını alıyoruz. Geri dönmek için bir yol bulmalısın. Geri dönmek, dönmek. Ha, burada da fiilimsi olarak kullanılmış değil mi? Nereye dönmek? Geri dönmek dediğimizde burada da yer yön zarfı olarak karşımıza çıkıyor. Yer yön belirten sözcükler cümlede farklı görevlerde kullanılabilir. Eğer çekim eki alarak kullanılırsa isim, ismi etkileyecek şekilde kullanılırsa o zaman da sıfat olur. İçeriye girdi ve elindeki çiçeği annesine uzattı dediğimiz zaman nereye girdi? İçeriye. Ha, nereye sorusuna cevap verse de e yönelme hal eki aldığı için biz buna isim desek daha doğru olur. İsim desek daha doğru olur. İçeri çok soğuk. Üzerine bir şey al. Ha, burada yer yön zarfı değil, aynı zamanda isim olarak kullanılmış. <coughs> İçeri odaya küçük bir çocuk girdi. Burada ise biz soruyu oda kelimesine yöneltiyoruz. Hangi oda? İçeri oda. Ne yaptı? Sıfat yaptı. Sıfat yaptı. Yani aslında kullanımı ve anlamını e, doğru bir şekilde analiz edersek türünü de doğru bir şekilde buluruz. Miktar, azlık, çokluk, ölçü zarfı. Fiilin, fiilimsinin, sıfatın, adlaşmış sıfatın ya da başka bir zarfın anlamını miktar, ölçü bakımından etkileyen, onların ne kadar olduğunu gösteren zarflardır. Bu sözcükler sayı, eşitlik, karşılaştırma, üstünlük, aşırılık, derece gibi anlamlar bulunmaktadır. Yukarıda saydığımız sözcüklere sorulan ne kadar sorusuna cevap verirler. Devam edelim bakalım. Sık kullanılan miktar zarflarına bir bakalım. Az, azıcık, çok, daha, daha çok, çokça, kadar, bu kadar, biraz, oldukça, pek, pek çok, en, en çok, fazla, epeyce, denli ve benzeri sözcükler en sık kullanılan miktar zarfları olarak bilinmektedir. Bebeği çok uyuttu. Ne kadar uyuttu? Çok. Çok çalışarak mülakatı kazandı. Ne kadar çalışarak? E çok çalışarak. Çok güzel bir arabası var. Ne kadar güzel? Çok. Burada ne yaptı? Sıfatı derecelendirdi. Çok yaşlıya otobüslerde mutlaka yer verin. Ne kadar yaşlıya? Çok yaşlıya. Burada da yine adlaşmış sıfatı ne yaptı? Derecelendirdi. Çok yaşlı insanlara otobüslerde mutlaka yer verin demeye çalışıyor. Adlaşmış sıfatı derecelendirdi. Çok hızlı yürüdük. Ne kadar hızlı? E çok hızlı. Nasıl yürüdük? Hızlı yürüdük. Burada da durum zarfını derecelendirmiş oldu. Yani zarf, zarfı derecelendirdi. Bir saatte epeyce yol almışız. Ne kadar yol almışız? Epeyce. Az konuş, çok dinle. Ne kadar konuş? Az. Ne kadar dinle? Çok. Cep telefonuyla fazla konuşmak zararlıdır. Ne kadar konuşmak? Fazla. Burada da fiilimsiye sorduğumuz soruya cevap veriyor. Bazı miktar belirten sözcükler cümle içinde zaman anlamında kullanılabilir. Buralarda daha kar yağmadı. Henüz anlamında kullanıldığı için burada daha kelimesi miktar olarak değil zaman zarfı. Yani anlamdan yola çıkarak da aslında biz zaman mı yoksa miktar mı yer yön mü bulabiliyoruz. Senden daha çok şey öğreneceğim kesin. Ne kadar çok?
Miktar zarfı. Ne kadar çok? Daha çok. Ne yaptı? Burada yine derecelendirme görevini üstlendi. Evet, soru zarfı. Genelde zorlandığımız kısımlardan bir tanesi. Soru zarfını bulmak için o zaman soru cümlesine biz hayali bir cevap verirsek soru zarfını rahatlıkla bulabiliriz. Eylemin nasıllığını, zamanını, sebebini, miktarını soran soru anlamlı sözcükler soru zarflarıdır. Eylemin nasıllığını <clears throat> belirtiyorsa, zamanını belirtiyorsa, yani sebebini, miktarını belirtiyorsa o zaman soru zarfı. Yani cümle içerisinde genellikle yüklemden önce kullanılıyor. Bunları rahatlıkla söyleyebiliriz. Alınan cevap zarf olduğu için soru kelimesi de soru zarfıdır diyebiliriz. Nasıl, niçin, neden, niye, ne zaman, ne kadar vesaire sözcükler soru zarflarıdır. Bu soru sözcükleri mutlaka fiil ya da fiilimsiye soruluyor olmalıdır. Cevabı çünkü ile başlayabilen cümlelerde soru anlamı soru zarfı ile sağlanmıştır. O zaman cevabı çünkü ise zarf diyebiliriz. Örneklere bir bakalım. Buraya kadar nasıl geldin? Bak, hemen cevabımı vermiş. Koşarak geldim. Koşarak geldim. Hayali bir cevap verirseniz rahatlıkla bulabilirsiniz. Aynı zamanda nasıl kelimesi yüklemden önce kullanılmış değil mi? Koşarak durum zarfı ise o zaman bizim soru cümlemizde soru zarfı vardır. Avukat müvekkilini nasıl savunmuş? Kuvvetli bir şekilde savunmuş değil mi? O zaman ne yaptık? Yine aynı şekilde biz cevap verdiğimizde, hayali bir cevap verdiğimizde burada soru zarfını kullandığımızı görmüşüz. Görmekteyiz. Açık oturum ne zaman başlayacak? E yarın başlayacak. Ne zaman başlayacakmış? Yarın. E, zaman zarfı olarak cevap verdik mi? Verebildik mi? Verebildik. Yine aynı şekilde soru zarfıymış soru cümlemiz. Niçin hemen uyumuyorsun? Çünkü diye başladık. Direkt soru zarfı. Kimse neden burada olanları anlatmıyor? Yine çünkü ile başladık. Soru zarfı. Niye her gün yanımda değilsin? Çünkü ile başladık. Soru zarfı. Beni ne kadar özledin? Seni çok özledim. Ne kadar özledim? Çok özledim. Burada da aynı şekilde miktar zarfı olarak kullanılmış ve soru zarfı cümlemizin içerisinde. Ne, nasıl gibi soru kelimeleri başka sözcük türleri olarak da kullanılabilir. Nasıl araba almayı düşünüyorsun? Kırmızı araba. Nasıl araba? Kırmızı araba. Burada sıfat olarak kullanılmış mı? Sıfat olarak kullanılmış. Aynı zamanda nasıl kelimesinin yerine baktığımızda arabadan önce gelmiş. Yani isimden önce gelmiş. O zaman burada sıfat olma olasılığı zarfa göre daha yüksek. Araba kullanmayı nasıl öğrendin? E çalışarak öğrendim. Nasıl öğrendim? Çalışarak. E burada durum zarfı veriyor mu? Veriyor. Yani burada yine aynı şekilde soru zarfı olarak kullanılıyor. Nasıl öğrendin? Çalışarak öğrendim. Soru zarfı olmuş. Yani aslında hem soru kelimemizin, soru sözcüğümüzün kullanıldığı yer, yani yüklemden önce mi kullanılmış, fiilden önce mi kullanılmış, fiilimsiden önce mi kullanılmış, yoksa isimden önce mi kullanılmış? Buna hususiyet göstermemiz, dikkat etmemiz gerekmektedir. Bana ne aldın? Araba aldım. E burada ne kelimesi? Arabanın yerine mi geçmiş? Geçmiş. O zaman burada soru zamiri olarak kullanılmış. Size ne konuda yardımcı yardım edebilirim? Bu konuda yardım edebilirim derken de yine aynı şekilde işaret ediyor değil mi? Bu konu derken soru sıfatı olarak kullanılmış.
Size ne konuda yardım edebilirim şeklinde yine aynı şey. Yani şunu söyleyecektik. Soru zamiri, soru sıfatı ve soru zarfı e, karıştırıldığı için aslında öğrencinin en çok zorlanmış olduğu yer burası. Bunda da dediğim gibi e, kelimemizin yani soru kelimemizin kullanıldığı yer önemli. Aynı zamanda bir de hayali cevap verirsek bu noktada biraz daha rahatlıkla yapabileceğimizi söyleyebilirim. Evet gençler, zarf konusunu bitirdik. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Diğer konularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.